Yerli otomobili hiç elektriğin olmadığı bir yerde bu yanımdaki cihazda şarj etmeye başlayacağız. İstediğiniz her yere hızlı şarjı götürebilecek bir cihaz var yanımda. Geçen sene EV Şarj Show Fuarı'nda tanıştığımız bir ekip var. Yet Teknoloji firması. Gebze Teknik Üniversitesi'nde çalışıyorlar. Yanımda görmüş olduğunuz bu dolabın içerisinde Yet Teknoloji firmasının hazırladığı bir power kontrol sistemi var. Aynı zamanda içerisinde yerli üretim batarya modülleri var. Bu paket sayesinde biz şu anda bu fuarda herhalde hızlı şarj yapabilen tek standın önünde duruyoruz. Şimdi canlı canlı TOG'u şarj edeceğiz. Bu cihazı ister bir tane AGV'nin üstüne koyabiliyorsunuz. Bir arabanın arkasına yükleyebiliyorsunuz ve istediğiniz her yere şarjı taşıyabilmiş oluyorsunuz. Bakıyorum şimdi. Şimdi toku şarj etmeye başlayacağız. Ekrana geçiyoruz hemen yan tarafa. Kontrolünü yapacağız. Gel abi. Şarja başlata basıyorum. Şarjı başlat diyorum. Burada bataryanın sıcaklığını görüyoruz. Kabin sıcaklığını görüyoruz. Şu anda bütün yönetimi bu ekran üzerinden yapabiliyoruz. Birazdan şarj başlayacak. Aracın şarj seviyesini görüyoruz. üç seviyesinde ve şimdi şarj başladı. 35 kW'la 36 kilovatla. Toplamda ne kadar çıkıyor abi? Hangi şey? 60 kW'a kadar hızlı biz bu istasyonu kullanarak hiçbir şebekeye bağlantısı olmadan togu şarj edebiliyoruz